Lan nasıl geliyorsun lan sen? Ne yaptın sen? Çocukta bir şey var mı? Ambulans! Ambulans çağırın, ambulans!
Kazanın şoku hala üstlerindeydi ama ikinci kazayla daha da sarsıldılar. Başkent Ankara sabahın ilk ışıklarıyla felaketi yaşadı. Hem de üst üste iki kez. Konya Karayolu'nda yolcu otobüsünün önüne aniden inek çıktı, otobüs şarampole yuvarlandı.
Otobüs bizim önümüze gidiyordu sağ taraftan. Birden sağdan sola inek geçti.
Kazada 4 kişi hayatını kaybederken 18 kişi de yaralandı. Sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı.
Sizi alalım mı? Götürelim mi hastaneye?
Yok yok, biz
Bakın.
İşte bu minik kazazede daha ne olduğunu bile anlayamamıştı ama durmadan ağlıyordu. Jandarma ekipleri miniği kucak kucak gezdirip sakinleştirmeye çalıştı. Kazazedeler tam o anda ikinci bir şokla daha sarsıldı. Kontrolden çıkan bir araç vatandaşlara ve iki araca birden çarptı. Bir kadın iki aracın arasında sıkıştı. Artık tam anlamıyla bir can pazarı vardı olay yerinde.
Ya görmüyor musunuz işaretleri ya? Sen nasıl geliyorsun arkadaşlar ya? Allah kahretmesin, vallahi Allah kahretmesin ya.
4 kişinin daha yaralandığı ikinci kazada üzen bir detay da vardı. Otobüs kazasını görüntülemeye gelen İhlas Haber Ajansı şoförü Pehlül Kurt ağır yaralandı. Kameraman arkadaşının ona seslendiği anlarsa yürek dağladı.
Behlül abi gözünü bir aç abi. Abi gözünü bir aç. Behlül abi. Behlül abi. Bizim şoförümüz ya. Bizim şoför arkadaşımız.
Ama şu an iyi değil durumu.
Kazaya neden olan alkollü sürücü gözaltına alındı.
Ya kaçamadım arkadaş, kaçamadım ya. Allah kahretsin ya.
Beyefendi, duyabiliyor musun beni?
Yaralıların olay yerine gelen yakınları da gözyaşlarına boğuldu.